Merhaba Bianka.
Selam, oynamaya geldik. Selam, oynamaya geldik.
Ee, öğle yemeğini kim hazırlıyor?
Ben. Hadi ben kaçtım. Lucky havuza gitmek istiyor. <laughs> Lucky yüzüyor. Aa, kaydırak. Kaydırakta kaymak istiyorum. Aha, ama korkuyorum. Korkma Lucky. Ay ay, <laughs> çok eğlenceli. Aa, burada iş makineleri de varmış. Hop hop, Lucky kamyona bindi. Bip bip.
Aa, kimler gelmiş?
Aa, havuç.
Tam da onları sularken geldin.
Hop. Nyom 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 nyom.
Afiyet olsun. Hmm, acaba Carl ve Bianka için öğle yemeğinde ne var?
Merhaba Bianka.
Aa, çöp kamyonu mantarları topluyor. Ben de mantar toplamalıyım. Sonra da Bianka ve Carl için mantarlı makarna hazırlarım. Ördek <laughs> ve mantar. Hadi mutfağa.
Tava. Merhaba çikolata. Merhaba. Baksana ne güzel makarna yaptım. Ben de mantar getirdim. Hadi yıkayalım. Sonra da keselim. Mantarları tavaya koyalım. Hav hav. Şimdi de makarnayı ekleyelim. Mantarlı makarna. <laughs> Carl çok sevecek.
Oh, domates eklemeyi de unutmayalım. Çok yararlı.
Carl, Bianka, makarna hazır. Teşekkürler. Teşekkürler Leo. Carl, sen de ye.
Güzel mi?
Ben de. Leo, mantarları sen mi topladın? Evet, giderken bir çöp kamyonu gördüm. Sonra da mantarları. <laughs> Oo, Carl kendimi yiyor. Aferin.
Evet, sen de mantarlı makarna yapabilirsin. Domates koymayı da unutma. <laughs> Hadi yine görüşmek üzere.
Görüşürüz.